Can, şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'nın ortak adayı olarak ilan edilmesinden sonra biliyorsunuz bir H D P tartışması başladı. H D P'ye gidecek mi, gitmeyecek mi? Sayın Mithat Sancar, H D P'nin eş başkanı, Sayın Kılıçdaroğlu'nu biz de bekliyoruz diye bir açıklama yaptı. Ee, arkasından e, Sayın Akşener e, tabii ki C H P ziyarete gidebilir ama masaya getiremez gibi bir açıklaması oldu. Sonra Selahattin Demirtaş cezaevinden Sayın Akşener'e mektup yazdı, on tane soru sordu. Böyle bir gündem oluştu. Ben de bugün yaptığım görüşmede Sayın Kılıçdaroğlu'na doğrudan H D P'ye gidecek misiniz, gitmeyecek misiniz diye bir soru yönelttim. Sayın Kılıçdaroğlu elbette gideceğim dedi. H D P'yi ziyaret edeceğim. Ee, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı e, adayı e, seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olma iddiasında biri olarak benim H D P'yi ziyaret etmem demokrasinin bir gereğidir. E, gayet de doğaldır dedi. Ayrıca şu örnekleri verdi Sayın Kılıçdaroğlu. Biz de H D P ile mecliste çalışıyoruz. H D P Meclis Başkan Vekili'nin yönetiminde genel kurul çalışmalarını sürdürüyoruz. Meclisteki komisyonlarda yine H D P'li vekillerle birlikte çalışıyoruz. Dolayısıyla bu, bu böyle bir e, sistemde benim H D P'yi ziyaret etmem neden sorun olsun? Bunun sorun olarak karşılanması mümkün değildir diye ifade etti. E, Sayın Kılıçdaroğlu yarın deprem bölgesinde olacak. Sanıyorum deprem bölgesindeki ziyaretinden, e, temaslarından sonra Ankara'ya döndüğünde e, bu ziyaretler planlanacak. E, böyle e, bir karşılık vererek bu tartışmayı e, bitirmiş oldu Sayın Kılıçdaroğlu.
Bir de e, formüller üzerine söyledikleri var tabii. E, gerek Ekrem İmamoğlu, gerek Mansur Yavaş, gerek diğer e, genel başkanlar.
Evet, evet, evet.
Yeni dönemde önceliklerine ilişkin çıkışları da dikkat çekici. Çürümüş devlet kurumları atı var. Hem formüller hem diğer yardımcıların rolleri hem de gelecek tasavvuru konusunda verdiği yanıtlar nasıl Fikret Bila?
Evet. Evet, tabii belediye başkanlarından başlayayım Can. Şimdi Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş hakkında da bir tartışma yürütülüyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun kafası net. E, Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş'ın çok başarılı belediye başkanları olduklarını, sadece kendi illerinde değil, Türkiye'nin neresinde bir sorun olursa hemen oraya yardıma koştuklarını ve çok iyi performans gösterdiklerini ifade ettikten sonra Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak da yararlı olacaklarını e, vurguladı. Şimdi e, şu anda e, seçim yapılıp atama yapılıncaya kadar e, Sayın Belediye Başkanlarının başkanlıktan ayrılmalarına gerek olmadığını, böyle bir hukuki zorunluluk olmadığını, bir taraftan belediye başkanlıklarını sürdüreceklerini, diğer taraftan da seçim kampanyasına aktif olarak katılacaklarını ifade etti. Tabii atama seçimden sonra yapılacağı için o süreç ayrıca değerlendirilecek şeklinde bir yanıtı oldu. Ben tabii ilk hedeflerini sordum. İktidar olurlarsa nereden başlayacaklarını. Temel hedefimiz dedi Türkiye'yi tekrar demokrasiye, parlamenter sisteme geçirmek. Bunu zaten ilan ettik. Ama biz iktidara gelir gelmez Çürümüş devlet kurumlarını yeniden inşa edeceğiz dedi. Devlet demek dedi e, kurumlar demektir ve bu iktidar devlet kurumlarını çürüttü. Bunları hemen ele almamız gerekiyor dedi. Ben bir iki örnek vermesini e, rica ettim ve şöyle örnek dedi. İşte Anayasa Mahkemesi dedi, yüksek yargı dedi, e, yargı dedi, parlamentonun yetkileri dedi, Merkez Bankası'nı söyledi, e, Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu'nu söyledi, Varlık Fonu'nu söyledi. Devletin aslında e, benim anladığım e, bağımsız ve özerk olması gereken kurumlarından başlayarak e, yeniden bir e, teşkilatlama, yeniden bir inşa süreci e, yaşayacağız. Bunu da zaman geçirmeden yapacaklarını ifade etti. Can, şunu da ilave edeyim belki son söz olarak.
Hı hı.
E, yani e, adaylık lansmanı e, ve seçim kampanyası boyunca e, Türkiye'deki deprem felaketini önceleyeceklerini ifade etti. Salı günü e, bir deprem bölgesiyle ilgili olarak ne yapacaklarını içeren, depremzedelerin sorunlarını nasıl çözeceklerini içeren bir büyük proje açıklayacağını da söyledi Sayın Kılıçdaroğlu. Ve kampanyaları boyunca da e, müzikli bir kampanya yapmayacaklarını, Türkiye'nin yasta olduğunu, buna özel ve saygı göstereceklerini de belirtti. E, böyle özetleyebilirim Can. Teşekkürler.